Brawl Stars'a seneler boyunca türlü türlü güncellemeler geldi. Bazıları oyunu daha zevkli yaparken bazıları da çoğu oyuncunun oyunu bırakmasına sebep oldu. İşte bu videoda sizlerle oyunun en sevilmeyen güncellemelerine bakacağız. Hazırsanız başlayalım. 2017 yılına gidiyoruz. Brawl Stars küresel olarak yayınlanmadan hemen önce oyun bir güncellemeyle dikey yerine yatay olarak oynanmaya başladı. Evet, yanlış duymadınız, oyun eskiden dikey olarak oynanıyordu. Ama bu değişiklik o zamanki oyuncuları oldukça kızdırdı. Çünkü eskiden yürümek için gitmek istediğiniz yere dokunuyordunuz ve ateş etmek için de rakibe doğru sürükleyip bırakıyordunuz. O zamanın oyuncuları buna oldukça alışık olduğu için çat diye yatay moda geçişe de pek ısınamadılar. İnternette bununla ilgili birçok eski kaynak var ve çoğunda bu değişikliği geri çevirmelerini istemişler. Ama günümüze geldiğimizde hepimiz oyunu yatay şekilde oynamaya alıştık ve sonraki güncellemede oyun bir anda dikey moda geçseydi muhtemelen biz de aynı tepkileri verirdik. Ama bu güncellemeye gelen nefret eşyaların oyuna eklendiği zamanki kadar büyük değildi. Bu güncellemede 10. ve 11. seviyelerde savaşçılarımıza eşyaları açabiliyordunuz. O zamanlar eşyaları açmak için kutulardan eşya parçaları ve eşya jetonları çıkartmanız gerekiyordu. Ve eşyaları yükseltmenin ne kadar zor olduğunu geçtim. Verdiğiniz o kadar kaynak için savaşçınız çok az, hatta neredeyse hiç güçlenmiyordu. Aynı güncellemede seviyeler 9'dan 11'e çıkartılmıştı. Yani eskiden maksimum seviye 9 iken o güncellemeyle maksimum seviye 11'e çıktı ve hesap maxlamak aşırı zor oldu. Ben bile 3 sene önce full 9 seviyelerle maksimum bir hesaba sahipken şu an 3 sene sonra hala daha hesabımı maxlayamadım. Tabi o zamanlar kimsenin eşyaları yükseltmekle uğraşmadığını gören Supercell kısa süre sonra eşyaları değiştirdikleri bir güncelleme yayınladı ve eşyalar bugünkü bildiğimiz halini aldı. Kutuların kaldırılmasından bahsetmesek de olmaz. Oyunun bir zamanlar tek hesap kasma yolu olan kutular bir güncellemeyle tak diye kaldırıldı. Supercell'in bu güncellemeyle hedefi oyundaki şans faktörünü sıfıra indirmek ve yeni savaşçılar açmayı kolaylaştırmaktı. Ama planladıklarının aksine şans faktörünü kaldırmak oyunu çok sıkıcı hale getirdi ve bunun üstüne kutuların yerini alacak star hediyelerini getirmek zorunda kaldılar. Eski mega kutuların ne kadar nadir ve pahalı olduğunu göz önünde bulundurursak kutuların kaldırılması kimilerinin desteklediği bir değişiklik olurken kimilerinin de nefret ettiği bir güncelleme oldu. Pahalı demişken de eğer oyunda herhangi bir satın alım yapacaksanız kod bölümüne Okan yazarak kanalı destekleyebilirsiniz. Hiper şarjların ilk tanıtıldığı güncellemeyi hatırlıyor musunuz? Hiper şarjların çıkış sebebi oyunu bir tık daha rekabetçi yapabilmekti ama elbette ki işler düşünüldüğü gibi gitmedi. Hiper şarj açtığınız zaman direkt her savaşı kazanıyordunuz. Hiper şarjlar o kadar güçlüydü ki profesyonel maçlarda hiper şarjlı savaşçı seçmeyen bir takım direkt kaybetmiş sayılıyordu. Ama hiper şarjların sevilmemesinin asıl sebebi bu değil. Supercell'in hiper şarjlarla o kadar da yaratıcı olmamasıydı. Örneğin ilk çıkan hiper şarjlardan Shelly ve Spike'a bakalım. İkisi de yalnızca süperinizin alanını büyütüyordu. Evet, başka bir şey yok. Sadece süperinizin alanı büyüyor ve savaşçınız güçleniyordu. Şimdiki hiper şarjlara baktığımızda hepsi çeşit çeşit ve her birinin bambaşka mekanikleri var. En başından beri de olması gereken buydu zaten. Peki bir de en sevilmeyen yeni savaşçı güncellemelerine bakalım. 2021 yılbaşı güncellemesine gidiyoruz. Bu güncellemede ilk defa tüm oyunculara ücretsiz bir savaşçı verildi ve bu verilen ücretsiz savaşçı tahmin edebileceğiniz üzere Edgar'dı. Savaşçı ücretsiz markete düştüğü gün herkes oyuna girip almaya çalıştığı için sunucularda o kadar çok yoğunluk vardı ki oyuna girilmiyordu bile. Hatta ben o zamanlar yarım saat boyunca denediğimi hatırlıyorum sırf Edgar'ı hemen alabilmek ve denemek için. Sunucular düzeltildikten sonra bile oyun neredeyse oynanamaz haldeydi. Çünkü her girdiğiniz maç 10 tane Edgar vardı ve bu böyle 1-2 gün değil, neredeyse bir hafta boyunca böyleydi. Edgar oynaması o kadar zevkliydi ki kimse başka savaşçı oynamak istemiyordu. Haliyle de bazı oyuncular sürekli Edgar görmekten sıkıldı ve bu konu üstüne yazılar paylaştılar. Ancak en göze batan şey oyunun uzun vadede toksikleşmeye başlamasının sebebinin Edgar oyuncuları olmasıydı. Fakat çıkışı problemli olan tek savaşçı Edgar değildi. Colette Supercell'in çıkardığı en kötü savaşçıydı. Evet, abartmıyorum, savaşçının ilk çıkışı o kadar çöptü ki bildiğiniz 1v1 savaş kazanamıyordu. Tabi sonraki güncellemelerde Colette birden fazla güçlendirme aldı ve oynanabilir bir hale getirildi. Bunun tam tersi olarak Kit'in ilk çıkışı da oyunun en bozuk savaşçısıydı. Hesaplaşmada 7 yük topladıktan sonra neredeyse ölümsüz oluyordunuz. Çünkü birine süper attığınız zaman süperiniz anında geri doluyordu ve bir daha süper kullanabiliyordunuz. Bu şekilde arka arkaya süperleri attığınız zaman rakibinizin bir şansı bile olmuyordu. Sınırsız süper gelmesinin sebebi aslında bu yıldız gücüydü. Siz her güç yükü aldığınızda bu yıldız gücü süper kasmanızı da kolaylaştırıyordu. Haliyle tek ulti ile süper kasabiliyordunuz. Bu hata kısa sürede düzeltilmesine rağmen kupasını kasan kasmıştı ve savaşçı o zamanlar yalnızca parayla alınabildiği için de bayağı nefret topladı. Nefret demişken Buzz Işıkyılı'nı hatırlıyor musunuz? Savaşçının neden bu kadar bozuk olduğunu, nasıl her maçta karşımıza çıktığını ve en önemlisi neden bu kadar nefret edildiğini. Şu anda ekrandaki videoya tıklayarak bu savaşçının oyunun dengelerini nasıl değiştirdiği ve haliyle de en nefret edilen savaşçıya nasıl evrildiğini öğrenebilirsiniz. Görüşmek üzere.